Eda iyice öfele Eda. Bak toplu iğne ucu kadar yer kalmayacak. Attığımız adım günah öbür türlüsü.
Ya.
Efendim Metin.
Aşkım küstün mü sen bana ya? Hı? Ya bir insan bir insanın evini bastı diye ona küsülür mü ya?
Ay Metin ben seni sonra arayayım mı? Meşgulüm şimdi. Emrah'la banyodayız.
Neredesiniz anlamadım.
Oha adam ışınlanmayı buldu.
Kızım senin elin adamıyla banyoda ne işin var lan? Bildiğin tanıdığın sevgilin varken utanmıyor musun elin adamıyla banyoya girmeye?
Metin aptal saptal konuşmaya başladın yine ha. Ya hasta bu yani. Hasta bir çocuğu yıkıyorum ben şu anda. Ne olsun? Pislikten ölsün mü çocuk?
Gebersin Allah belasını versin be kurtaralım yeter lan ölsün.
Eda üşüdüm kız. Bir taraftan benim için tartışırken bir taraftan da üstüme su fışkır.
Bak hala. Eda sizin evde silah var mı? Yoksa ben kendi imkanlarımla mı öldüreyim bu dingili?
Ya ne yapacaktık Metin? Ha? Ne yapacaktık? Ya bu çocuğun yıkanması gerekiyordu. Ben de yıkıyorum. Aklına başka bir yöntem geliyor mu?
Tek bir çözüm yolu geliyor aklıma. Madem onu yıkadın beni de yıkayacaksın. Böylece ödeşmiş olacağız.
Manyak mısın lan sen? Defol git başımdan ruh hastası.
Vallahi lafı ağzımdan aldın ha. Manyak mısın lan sen? Defol git başımdan ruh hastası.
Ulan öbür türlü kıskançlıktan kudururum, öldürürüm ben bu iti. Az öte git lan.
Eda bir şey yap. Ben bu adamla duş almak istemiyorum. Kirletecek bu beni.
Benimle duş alacaksın lan. Eda ikimizi de yıkayacak. İkimizi de köpükleyecek. Cildimiz pamuk gibi olacak. Ilık ılık suların altında tencazımız yumuşayacak. Haydi bastır Eda.
Ay bunun da kafa gitti ha. Ya benim tipimde bir şey mi var? Bütün deliler beni buluyor.
Oh iyice sürttür, iyice sürttür Eda. Sıcak bir duş insanı sakinleştirir derler de hiç inanmazdım. Oh!
Efendim Şerif amca.
Kızım şimdi bak ben sabahtan beri 4 kutu antibiyotik içtim. Yanında da bir büyük öksürük şurubu devirmişim. Bir yolluk alayım istiyorum. Ne önerirsin? Ya bir yanık kremi yesem mi? İçim yanıyor ya kızım.
Şerif amca şu an seninle hiç uğraşamayacağım. Emrah, Metin ben banyodayız.
Allah Allah. Bizim mahalleye de bak ya. Ben de böyle işler için boşu boşuna pavyonlara bir servet ödüyorum. Gerçi ödemiyorum. Dayak yiyorum ama olsun. Burada yerim dayağımı.
Ya sen kimsin dayı? Bu nasıl mahalle arkadaş? Soyunan geliyor. Game of Thrones'ta bu kadar çıplaklık yok lan. Gel bari gel gel aramıza gel.